Sayfa sayısı, yazım dili, literatür taraması. Hepsi ayrı ayrı fiyatlandırılıyor. Öğrencinin isteğine göre bitirme tezine dönüştürülüyor. Danışmanlık adı altında hizmet veren dolandırıcılar para karşılığı akademik tez yazıyor. Kolay yoldan akademik unvan isteyenler yüksek fiyatlar ödeyerek tez sahibi oluyor. Ancak parayla tez yazımı hukuken suç.
Bu Türk Ceza Kanunu'nda dolandırıcılık suçunu oluşturur. Üstelik bir de nitelikli dolandırıcılıktan yargılanırsınız ki 3 ila 10 yıl arasında hapis cezası vardır. Sadece bununla kalmaz, hem akademisyenlikten olursunuz hem de teziniz iptal edilebilir.
Dolandırıcılar internet siteleri ve sosyal medya reklamları yoluyla öğrencilere ulaşıyor. Tez fiyatları 6 bin liraya kadar çıkıyor.
Türk Ceza Kanunu'na göre tezi yazan da yazdırılmasını talep eden de aynı suçu işlemiş sayılıyor.
Binbir zorlukla tez yazan öğrenciler de durumdan şikayetçi.
Birçok öğrencinin canını sıkan bir durum. Biz emeğimizle bu işi yapıyoruz, bir emek harcıyoruz ve hakkımızın yenildiğini düşünüyorum açıkçası.
Kendimiz emek emek yazdığımız tezi başkasına parayla yazdırıyorlar ve bu bölümden mezun oluyorlar. Bu yaptıkları işe de aslında saygısızlıktır.
Yalnızca parayla tez yazdırmanın değil, intihal yapmanın da hukuki yaptırımı var.
Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'na göre de bir kimsenin eserinden ismini zikretmeksizin bir kısmını veya tamamını aldığınızda, alıntı yaptığınızda 6 ay ile 2 yıl arasında hapis cezasına mahkum edilebilirsiniz. Ayrıca tazminat davası da açılabilir.
Uzmanlar tez danışmanlığı veren sitelere itibar edilmemesi konusunda uyarıyor.